Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki intikam videosu gelecek demiştim etek giydiğimde. Abim bana etek giydirdi, üstüme bluz giydirdi. Adamların yanına götürdü. Orada dansöz gibi oynattı beni arkadaşlar. Afiyet olsun.
Gel git bakayım. Buyur amca. Video çekiyoruz amca. Abi ne yaptığına bak şunun ya. Sarı.
Abi bize var dendi.
Karşıdan amca geliyor.
Var dediler. Şimdi sıra bende. İntikam videosu hazır. Bütün her şey planlandı. Yengemden haber bekliyorum. Şimdi arayacağım ve ondan haber alacağım. Duruma göre bekleyip ya da gideceğiz. Arıyorum. E, yenge ne durumdasınız? Ne yapıyorsunuz? Alo. Ne durumdasınız? Ne yapıyorsunuz? Tamam, biz birazdan geliyoruz. Tamamdır. Tamamdır, görüşürüz. Beklemede kalın. Her şey çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, geldik. Yenge biz geldik. Kapıyı açabilir misin? Bak, sessiz olun ama. Sessiz sessiz biz gireceğiz şimdi.
Five minutes later.
Evet arkadaşlar, kapı açıldı. Ve kamera var. İntikam başlıyor. Şu anda uyuyor. Kapıdan da gördüm, gelecek buradan. Buradan gelecek. Uyuyor şu anda. Işığı açalım. Uyan lan Merdo! Uyan! Uyan! Sen Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Sen bana
Oğlum mal mısın sen lan?
Sen bana etek giydirirsin ha? Sen bana etek giydirirsin.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum mal mısın sen? O
Çok konuşma oğlum. <laughs> Çok konuşma. Çok konuşma. Sen bana nasıl etek giydirirsin lan?
Oğlum.
Nasıl etek giydirirsin oğlum sen bana?
Bu ne lan?
Köpek.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
He? Etek giydirirsin ha?
Gözüm yanıyor.
İntikam alırsın ha benden.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Dur oğlum, rahat dur.
Bu ne lan?
Hadi. Hadi.
Bu ne lan?
Elini yüzünü yıka, kendine gel sen bir.
Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Ne böyle bir şey yap? Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ağzıma bir şey girdi. Bu ne? Oğlum ağzıma bir şey girdi. O He?
Nasıl oluyormuş lan?
Ağzıma bir şey girdi.
Arkanı dönsene bir bana. Arkanı dön bir bakayım.
Ne, ne, ne yaptın en son? En son ne yapıyorsun oğlum? Ne, ne? Gözüm yanıyor, gözüm göremiyorum. Gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor. Amına koyayım. Gözüm yanıyor. Ağzıma bir şey girdi.
Bana bir daha intikam yapmayacağını anlayabildin mi kardeş? Ha? Yapacak mı bir daha?
Bu ne, bu ne?
Yapacak mı bir daha?
Bu ne, bu ne? Ne bu ne?
Ne mi o? Bir şey değil ya. Ufacık bir şey.
Ağzıma girdi.
Tamam hadi bitti.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne yaptın oğlum? Bu ne? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Sıçtım senin ağzına. Sen bana nasıl etek giydirirsin oğlum?
Bekle, bekle ki.
Sen bana nasıl etek giydirirsin?
Bu ne bu? Yaptığın ne?
Saç boyası.
Yaptığın ne?
Saç boyası. Saç boyası.
Çık git lan. Oğlum sen nereden geldin lan? Kim açtı sana kapıyı?
Yengem, yengemle anlaştım.
Sana...
Yengemle anlaştım.
Yengen nerede?
Yengem mi? Yengem şeyde oturma odasına geçti. Yapacak mı bir daha?
Soracağım mı? Bu ne bu ne?
Soracağım mı?
Bu ne bu ne?
Sorarsın sorarsın.
Bu ne bu ne? Ağzıma girdi bu ne?
<laughs> Oğlum saç spreyi. Sarı, saçların çok güzel oldu. Bak bakayım bana.
Gözlerim yanıyor.
Oo yumurtalı yumurtalı. Oo. Oo. Oo.
Gözlerim yanıyor.
Bak, bak bakayım bana. Dur oğlum bir poz ver.
Gözlerim yanıyor. Bu ne?
Oy çok çok güzel duruyorsun şu anda.
Ağzıma giren ne?
Ağzına giren yumurtayla şeydir. Yumurtanın akıdır. Çık şuradan.
Çık lan.
Çok <laughs>
Siktir git oğlum, seni kim aldı eve?
yengem aldı.
Yengene bir soracağım ben şimdi.
Yeni evin hayırlı olsun. Yeni evin hayırlı olsun.
Oğlum şu halime bak. Bu ne ya?
Ne, ne olmuş oğlum? Sen bana etek giydirirken oluyor, ben sana bunu yapınca olmuyor mu? He? Olmuyor mu?
Çık ya, ellerimi yıkayacağım.
Ya siktir git, nerede yıkarsan yıka, git buradan ya.
Çık çık. Çık ellerimi yıkayacağım kardeşim.
Çık dışarı git hadi, git gelme.
Ne gideceğim oğlum?
Git oğlum git.
Ne gideceğim lan?
Hadi git.
Sen git.
Hadi çık.
Sen git. Çık lan dışarı.
Sen çık hadi.
Çık dışarı.
Sana yengen açtı kapıyı.
Ha. Çık hadi çık, ellerimi yıkayacağım ben. Lan çık şuradan.
Yıkama. Ya git nerede yıkıyorsan yıka oğlum, burada yıkama hadi.
Çık şuradan.
Bu ne ya? Bu ne oğlum ya?
<laughs>
Uykuda yapılır mı oğlum bu?
Etek giydirirsin Merdo. Etek giydirirsin. Hadi söyle de kanalı sen kapat hadi gel. Gel buraya da K- kanalı kapat.
Ne kanalı oğlum ya?
Video çekiyoruz oğlum.
Sen şimdi bana kışkırtma mı çektin?
Kışkırtma değil. İntikam, intikam, intikam alacağız. Ne oldu, öyle mi diyordun sen? Dönüyor muydun bir de böyle? Dönüyor muydun böyle? Sırtına çok güzel yazmışım belki ya.
Ne yazdın?
B'yi büyük yazdım.
Ne yazdın? Ya yapacağın iş.
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Bunu düşünmen lazımdı. Bu Berk bana ne yapar? Ne eder düşünmen lazımdı. Verdo.
Ya başka kafama ne sıktın ya?
Saç spreyi sıktım oğlum. Sarı sarı duruyor işte. Üstüne de cilaladım şeyle, yumurtayla. Hadi gel kanala de şunu. De çok adamlar seni bekliyor, izleyiciler seni bekliyor hadi. Bırak elini yüzünü yıkama, ne olacak oğlum?
Ne? Ne? Video mu çektin?
Video oğlum işte. İkinci kez soruyorsun video. Etek giydirmenin intikamı. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğeni butonunu çökertin. Çökertin o beğeni butonunu. Abone olun, her şey sizler için. yirmi, otuz yaşındaki adama ne yaptım gördünüz. Yengem işbirlikçiydi.